Arkadaşlar selam. Bugün tarihin en kritik dönüm noktalarından birine, Mondros Ateşkes Antlaşması'na dalıyoruz. Yani koskoca bir imparatorluğun kaderini değiştiren o imzaya. Peki bu anlaşma gerçekten bir barış mıydı? Yoksa çok daha sinsi bir planın, bir işgal planının ilk adımı mıydı? Özellikle K P S S'ye hazırlananlar için bu konu altın değerinde. O yüzden hadi gelin Mondros'un bütün şifrelerini birlikte çözelim. Şimdi yol haritamız şöyle. Önce Mondros'a nasıl gelindi ona bakacağız. Sonra o meşhur tehlikeli maddeleri didik didik edeceğiz. Ardından işgaller nasıl başladı, kim ne tepki verdi hepsini konuşup en sonunda da Mondros'un asıl anlamı neydi, yani büyük resimde ne ifade ediyordu onu netleştireceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet, ilk durağımız barış arayışı ve Mondros. Yani savaş sonrası umutlar ve o umutlarla yüzleşen acı gerçekler. Düşünün, dört yıl süren dünyayı yıkan bir savaş bitmiş, herkesin tek istediği barış. Osmanlı da adil bir barış umuduyla masaya oturmak istiyor ama işler pek de umulduğu gibi gitmeyecek. Peki, en temel soru şu. Bir ateşkes anlaşması, yani adı üstünde ateşi kesen bir anlaşma, nasıl olur da barış getireceğine tam tersi bir işgale kapı aralayabilir? İşte bütün olayın kilit noktası bu. Bu sorunun cevabını adım adım bulacağız. Olaylar o kadar hızlı gelişiyor ki, bakın, Ekim ayının başında savaşı yöneten İttihat ve Terakki hükümeti istifa ediyor. Hemen ardından Ahmet İzzet Paşa yeni bir hükümet kuruyor ve ilk işi ateşkes istemek oluyor. Neye güveniyorlar? O dönem çok popüler olan Amerikan Başkanı Wilson'ın ilkelerine. Hani herkes kendi toprağında kalacak, kimse kimseden toprak almayacak gibi adil maddeleri vardı ya. İşte o umutla masaya oturuyorlar. Ve takvimler otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizi gösterdiğinde o tarihi imza atılıyor. Şimdi görüşmeler nerede yapılıyor, kimler var, burası çok önemli. Mekan, Limni Adası açıklarında bir İngiliz savaş gemisi Agamemnon zırhlısı. Düşünün, bir barış görüşmesi düşman savaş gemisinde yapılıyor. Bu bile başlı başına bir mesaj. Bizim tarafta Bahriye Nazırı Rauf Bey, yani Rauf Orbay var. Karşıda ise İngiliz Amiral Calthorpe. Atmosfer daha en başından kimin üstün olduğunu hissettiriyor. Ve geldik en can alıcı bölüme. Antlaşmanın o meşhur tehlikeli maddeleri, yani kağıt üzerine gizlenmiş o gizli tuzaklar. Mondros'u sıradan bir ateşkes olmaktan çıkarıp resmen bir işgal fermanına çeviren maddeler bunlar. Hadi bakalım, neymiş bu maddeler? İşte o meşhur, o lanetli madde, madde yedi. Aynen okuyorum, bakın ne kadar ucu açık. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit edecek bir durum ortaya çıkarsa herhangi bir stratejik noktayı işgal etme hakkına sahip olacak.
İşte arkadaşlar, K P S S'de bu maddeyle ilgili bir soru gelirse kaçırmanız imkansız. Bu anlaşmanın en tehlikeli, en sinsi maddesi. Neden mi? Çünkü güvenliklerini tehdit edecek bir durum ne demek? Bu o kadar yoruma açık bir ifade ki, iki kişi kavga etse, "Aa güvenliğimiz tehdit altında" deyip istedikleri yeri işgal edebilirler. Yani bu madde Anadolu'yu işgal etmek için ellerindeki yasal bahaneydi, adeta bir maymuncuktu. Bütün kapıları onlara açıyordu. yedinci madde yetmezmiş gibi bir de yirmi dördüncü madde var. Bu madde ise özellikle Doğu Anadolu'daki altı ili, yani o zamanki adıyla Vilayet-i Sitte'yi hedef alıyor. Hangi iller bunlar? Erzurum, Van, Bitlis, Diyarbakır, Sivas ve Elazığ. Diyor ki, bu altı ilde bir karışıklık çıkarsa biz burayı da işgal ederiz. Peki durup dururken neden bu altı il? İşte burada işin altında başka bir plan var. Asıl amaç Doğu Anadolu'da gelecekte bir Ermenistan devleti kurmak için hukuki bir zemin hazırlamaktı. Yani yedinci maddeyle tüm Anadolu'yu işgal tehdidi altına alıyorlar, yirmi dördüncü maddeyle de doğudaki planlarını garantiye alıyorlar. Tabii tuzaklar bu kadarla da bitmiyor. Diğer maddelerle resmen Osmanlı'nın elini kolunu bağlıyorlar. Bakın madde beş, ordu terhis edilecek. Yani kendini savunma diyorlar. Madde iki, boğazlar işgal edilecek. Yani başkentin İstanbul'un kontrolü artık bizde diyorlar. Madde on ve on altı, bütün demir yolları, tüneller, telgraf hatları, kısacası tüm ulaşım ve iletişim ağları bizim kontrolümüzde olacak. Bu ne demek? Halkın birbiriyle haberleşip örgütlenmesini engellemek demek. Gördüğünüz gibi ülkeyi tamamen savunmasız ve çaresiz bırakıyorlar. Peki, kağıt üzerinde yazılan bu korkunç maddeler gerçek hayatta neye yol açtı? İşte şimdi o bölüme geçiyoruz. Anadolu'da işgaller başlıyor. Hem de ne başlamak? Antlaşmanın mürekkebi bile kurumadan. İşte şu harita her şeyi anlatıyor aslında. O felaketin resmi bu. İtilaf devletleri o joker maddeleri olan yedinci maddeyi bahane ederek vatan topraklarını bir pasta dilimi gibi paylaşmaya başlıyorlar. Ve hiç beklemiyorlar. Bakın anlaşma imzalandıktan sadece üç gün sonra üç Kasım'da İngilizler hemen Musul'u işgal ediyor. İlk işgal Musul, bunu unutmayın, sınavda çıkar. Bu tabloda kimin nereyi kaptığını net bir şekilde özetliyor. K P S S'ciler için tam bir hap bilgi. İngilizler nereleri almış? Musul, Urfa, Maraş, Antep, Samsun, İzmit, yani hem güneyi hem Karadeniz'i. Fransızlar güneyde Adana-Mersin civarını, İtalyanlar güneybatıda Antalya'dan Konya'ya kadar olan bölgeyi, Yunanlar en kritik yerlerden biri olan İzmir ve çevresini, hatta doğuda Ermeniler ve Gürcüler bile bazı bölgeleri işgal ediyor. Yani anlayacağınız ülke dört bir koldan sarılmış durumda. Ve son darbe, en acısı, on üç Kasım bin dokuz yüz on sekiz. İtilaf donanmasının gemileri İstanbul Boğazı'na girip demir atıyor. Bu artık bir şaka değil. Bu başkentin, imparatorluğun kalbinin fiilen işgal edilmesi demekti. Devletin merkezi artık düşmanın elindeydi.
Peki bütün bu olanlar karşısında kim ne yaptı? Ülke bu işgallere nasıl tepki verdi? İşte şimdi bu çok önemli konuya geliyoruz. Üç farklı tepki var. Teslimiyet, uyarı ve direniş. İlk tepki başkentteki İstanbul hükümetinden. Onların tavrı neydi? Teslimiyet. Aman dediler, büyük bir savaştan çıktık, daha fazla sorun çıkmasın. Bu antlaşmayı savaşı bitirdiği için iyi bir şey olarak gördüler. İşgallerinde geçici olduğunu düşünüp İtilaf devletlerini kızdırmayalım diye sessiz ve pasif bir politika izlediler. İkinci tepki ise tamamen zıt bir yerden, o sırada Suriye cephesinde olan Mustafa Kemal'den geldi. O, anlaşmanın maddelerini görür görmez tehlikeyi anladı ve hemen İstanbul hükümetini uyardı. Dedi ki, bu yaptığınız anlaşma bizim bağımsızlığımızla asla bağdaşmaz, bu bir teslimiyettir. Ve gelelim üçüncü ve en önemli tepkiye, halkın tepkisi. Hükümetin bu kadar pasif kaldığını gören halk, başımızın çaresine kendimiz bakacağız dedi. Kendi vatanlarını korumak için hemen örgütlenmeye başladılar. Önce protestolar, mitingler yapan direniş cemiyetleri kurdular, sonra da işin silahlı mücadele kısmı yani Kuvayi Milliye ortaya çıktı. Peki, tüm bunların sonunda ne oldu? Mondros'un karnesi neydi? İşte şimdi sonuca, yani bir imparatorluğun nasıl bittiğine ve milli mücadelenin nasıl başladığına bakarak her şeyi toparlıyoruz. İşte en kritik sonuç cümlesi. Bunu aklınıza kazıyın. Mondros Ateşkes Antlaşması'yla Osmanlı Devleti fiilen sona ermiştir. Fiilen ne demek? Yani hukuken kağıt üzerinde hala var gibi görünse de aslında bitmiş demek. Neden? Çünkü ordun yok, başkentin işgal altında, iletişim kanalların düşmanın elinde, yani egemenliğin kalmamış. Kendi toprağında sözün geçmiyor. İşte bu, fiilen bitmek demektir. Mondros'tan hemen sonra galip devletler Paris'te bir barış konferansı topladı. Aslında bu bir paylaşım masasıydı. Osmanlı'yı nasıl bölüşeceklerini konuştular. Ve burada milli mücadelenin fitilini ateşleyecek o meşhur karar alındı. İzmir ve çevresi Yunanistan'a verilecek. Bu karar bardağı taşıran son damla olacaktı. Yani özetin özeti şu arkadaşlar, Mondros bir barış anlaşması falan değildi. Bu Anadolu'yu işgal etme planının resmen ilk adımıydı. Ama farkında olmadan bir şey daha yaptılar. Bu haksız işgal planıyla uyuyan bir devi uyandırdılar ve milli mücadele ateşini yakan ilk kıvılcımı çaktılar. Ve aklımızda şu büyük soruyla bitirelim. Her şey bitmiş gibi görünürken bu enkazın, bu küllerin içinden yepyeni, bağımsız bir devlet nasıl doğacaktı? İşte bu muazzam sorunun cevabı da bir sonraki anlatımımızın konusu milli mücadele. Görüşmek üzere.